Bu öngörülen Beşiktaş kulübesinin opsiyonları çerçevesinde söylediğimiz bir şeydi. Yani Şenol Hoca'ya başka şans bırakmayan kulübe. İkinci 45 dakikaya başlarken direkt Rozier Onur önlü arkalı başladı Şenol Hoca. Maxim'e teşekkür etmiş devre arası. Rozier de gününde değildi. Daha sonra Rozier'e de dokundu. Onur'u pozisyonunu aldı. Oraya Tayfun'u atarak en azından bir hareketlilik, oyunda kullanabileceği bütün aksiyonları alma, opsiyonları kullanma isteği ve sonuca da gitti. 3-1 deplasman için net bir sonuç. Oyunu tabii ki tartışırız. Bir 45 dakikası çöp. İlk yarı için söylüyorum. İkinci yarıda net 3 tane gol deplasmanda atılan ama oyun olarak geçen haftaki derbinin özellikle ikinci yarısından fersah fersah uzak bir oyun. Gerçi kalesinde hiç pozisyon vermeden, ikinci yarı için söylüyorum, bir tehdit görmeden üretebildiği kadar da üretti. Yarışın içinde Beşiktaş şu anda hafta başlamışken puan sıralamasında lig ikincisi konumunda. Maç fazlası var, doğru. Ama ya olası ihtimaller doğrultusunda Şenol Hoca takımı o ihtimallerin içinde tutmak istiyor. Biz kazanalım, sonra lige bakarız diyor. Rakipler ne yapacak diyor. Bu da işte bir 45 dakikası çöp olmuş oyunda. İkinci yarı biraz bireysel kalite, Aboubakar farkı, oyuna attığı oyuncuların takımı ateşlemesi ve katkısı, biraz da Antalyaspor'un fiziki kalitesinin oyundan düşmüş olması hemen fark yarattı. Redmond'ın pozisyonu Mete Kalkavan nasıl süzemiyorsun, son adam yorumlayamıyorsun. Yani orada bir açı kaybı olduysa, Veysel'i yakalar gibi gördüyse bilemiyorum. Ama o 8-10 dakikalık periyot fiziki kalitesi iyi durumda olan Beşiktaş'ın farkı yaratmasını da sağladı 1-1 giden oyunda. Bence önemli bir galibiyet. İçeride konuşuyordunuz. Orayı Baliç Hoca'ya bırakacağım. Rol çalmak istemem. Ama duyduğum kadarıyla son 10 haftada 9 galibiyet ardı ardına.
Evet.
Bir Trabzon beraberliği. İçten içe bu sene çok kullandık bunu bütün takımlarımız için. Ahlar vahlar, şurası şöyle olsun dediğimiz takımların pozisyonları oldu. Ama bir Valerien Ismael vakası belki de Şu durumda daha erken olmasını sağlayacak Beşiktaş'ı ne yazık ki biraz tren kaçmışken Şenol Hoca'ya emanet edildi. Derbi sonrası bu tip maçları kazanmak zordur. Çünkü coşku, istek kısmen zayi olur futbolcu üzerinde. Bir de deplasman oynuyorsanız içeride biraz seyirci tutar sizi ayakta. Ama 2 haftadır 1-0'lık mağlubiyetten çok iyi geri döndü Beşiktaş. Takımın fiziki kalitesi iyi. Kısmen de oyun kalitesi bugün ilk yarısı çöp oyunun ama ikinci yarı gerçekten kalesine pozisyon vermeden ve üreterek kaçırdıkları da var. Bireysel kaliteyle rahat rahat bir galibiyet aldı diyebiliriz. Yani 1-0'dan 3-1 olması çok aksini söylememi gerektirmiyor benim. Oyunun ikinci yarısı çok rahat bir galibiyet oldu Beşiktaş.